Alo, iyi günler. Lady Bunny'den selamlar. En lezzetli ve en taze tavşan kurabiyelerimizden almak ister miydiniz? İstemiyorsunuz, ilgilenmiyorsunuz. Anladım. Tamam, iyi günler. Alo, iyi günler. Lady Bunny'den selamlar. Tavşan kurabiyelerimizden almak ister miydiniz? Bir paket alana ikincisi hediye. Diana, bana çay yapacağına söz vermiştin. İstemiyor musunuz? Anlıyorum. İyi günler. Knopa, şoktayım. Kimse bizim tavşan kurabiyelerimizi almak istemiyor. Sanırım bugün uğursuz kulaklarımı taktım. Bugün tek bir paket bile satamadık. Bu tam bir fiyasko. Diana, mesele kulakların değil. Şekilleri yanlış. Kimseyi dinlememen ve onları tavşan şeklinde yapman gerekiyordu. Bu arada bugün okula gidecek miyiz? Knopa, gerçekten okula gitmek istiyorum. Neredeyse bir haftadır gitmedim. Ama ancak Dana izin verirse gidebilirim. Danacığım, okula gitmeme izin verir misin? Evde yalnız kalırsın lütfen. Bu arada tavşanın çok
Selam, ailem ve ben hayvanları çok seviyoruz. Bu yüzden bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kurtarmaya karar verdik. Tüm hayvanlarla ilgilenmek için oyunumuzu indir ve dünyadaki en iyi hayvanat bahçesini inşa etmemize yardımcı ol. Oyunda görüşürüz.
tatlı olmuş. Tamam Diana, okuluna git. Ben de evde yalnız kalacağım. Bu sana 2 paket dondurmaya mal olacak. Dana, seni seviyorum. Bugün okula gidiyoruz.
Bonnie, Dana'ya göz kulak ol. Kurabiyeler için üzülme. Göreceksin. Kurabiyelerin tüm dünyayı saracak.
Umarım Knopa. Ama tasarım üzerinde çalışmam gerekiyor.
Sana yardım edeceğim.
Bu arada güzel bir haberim var. Tüm amigo kızlara yeni tavşan formaları vereceğim.
Yaşasın.
Tamam, hadi hazırlanalım.
Gidelim.
Diana, dondurmayı unutma sakın.
Merhaba çocuklar. Merhaba Mike hocam.
Merhaba Mike hocam.
Bugün pek kalabalık değilsiniz. Mike hocam, Ryan fotoğraf çekimine gitti. Bir model sayılır kendisi.
Mike hocam, öğrenmek isteyen olursa okula gelir.
Tamam çocuklar, bugünün konusu telefonlar.
Bu harika bir konu Mike hocam. Telefonlar hakkında her şeyi biliyoruz. Evet Mike hocam. Mike hocam, bu adil değil. Neden başkaları tatildeyken biz dersteyiz? Layla, sakin ol. Diana bugün okula gelecek zaten.
Çocuklar, bana hangi telefonları kullandığınızı söyleyin. Mike hocam, ben tüm markaların telefonlarını kullandım. Ben de en son model iPhone var Mike hocam.
Şunlara bak, hava atıyorlar.
Mike hocam, annem günde bir saat telefon kullanmama izin veriyor. Bu adil mi? Aa ufaklık. Büyüyünce kullanırsın, merak etme. Tamam çocuklar, sessizlik. Herkesin son model telefonları kullandığını biliyorum. Peki aranızda tuşlu telefon kullanmış olan var mı?
Tuşlu telefon mu?
Tuşlu telefon mu?
Benim büyük annem bile tuşlu telefon kullanmıyor.
Tamam Stella, çok havalı bir büyük annem var ama devam edelim. Yaz tatili yaklaşıyor ve tatile gittiğimizde kimse orada telefon kullanmayacak. Anlaşıldı mı? Telefon yok.
Ne?
Ne? Yani?
Of, bu imkansız.
Telefonum olmadan yapamam.
Mike hocam, peki yaz tatili selfie'leri ne olacak? Nasya, fotoğraf makinesi kullan.
Çocuklar, tatilde spor yapacağız. Rahatlayacağız, yürüyüşe çıkacağız. Telefonları dikkatinizi dağıtmasını istemiyorum. Kostya, duydun mu? Umurumda değil. Yine de telefonumu alacağım. Telefonsuz olmaz. Mike Hoca, ya ailemi aramak istersem telefonu yanımızda alamayacak mıyız yani? Çocuklar, tatilde telefonlarınızı bana vereceksiniz. Ailenizi ankesörlü telefondan arayacağız.
Peki Mike hocam. Hiç ankesörlü telefon kullanmamıştım. Ama tamam, yeni bir şey.
Tatilde telefon kullanabileceğimi sanıyordum ya. Bir dahaki sefere Patrick, kullanamayacaksın. Telefon kulübesine gidersin.
<laughs>
Çocuklar, ben ciddiyim. Nasya, kitapları dağıt.
Tamam Mike hocam. Ice, kızmayı bırak. Ufak bir şey yüzünden ayrılacak mıyız?
Ah, bu senin için ufak bir şey, benim için ufak bir şey değil. Parka bensiz gittin.
Bir yıldır görmediğim bir arkadaşımla gittim.
Evet ama benimle çıkıyorsun. Beni gerçekten sevseydin kız arkadaşlarını umursamazdın. Onu değil de 10 yıldır görmemiş olsam bile.
Anladım seni Ice, tamam.
Ben de seni anladım.
Sevgilinle kavga mı ettiniz? Yeşil saçlı, bu seni ilgilendirmez. Latteleriniz.
Max, uyan. Latteler geldi. Çocuklar, bu okulun adaletsizlik koktuğunu düşünmüyor musunuz? Ha?
Evet, bu okulda adaletsizlik var.
Smile, ne adaleti? Seni okulda yalnız bırakan Diana'dan mı bahsediyorsun yine? Biz böyle düşünmüyoruz.
Bence okulda her şey güzel.
Kızlar, Smile'ı anlamıyorsunuz. Evet ezikler, o yüzden gevezelik etmeyin.
Anladığım kadarıyla Diana tatilde bir arkadaşıyla takılıyor. Ve sen burada terk edilmiş bir yavru kedi gibisin.
Evet yeşil saçlı, aynen öyleyim. Hadi bunu düzeltelim. Bugün evimde parti vereceğiz. Herkes davetli. Ezikler, Blondie, yeşil saçlı, Ice. Hey Smile, bu kadar heyecanlanma. Diana öğrenirse başın çok kötü belaya girer.
Yaşasın parti.
Yaşasın parti.
Geleceğim Smile. Ben de bir kedi yavrusu gibi terk edildim. Evet arkadaşlar, bugün herkes benim evime gelsin. Saat 8'de. Parlak renkli kıyafetlerinizle gelin. Smile, dur artık. Ne demek dur? Gelmek istemiyorsan gelme.
Smile, biliyor musun? Havalı bir kız arkadaşım var. İstersen onu partiye getirebilirim. Tanışırsınız.
Arkadaşın mı? Güzel mi?
Hı. Bütün kız arkadaşlarım güzeldir.
Tamam yeşil saçlı. Arkadaşını da davet et. Yeşil saçlı git otur.
Davet edeceğim.
Max, Smile yapma. Diana bugün okula geliyor ve sen bir parti veriyorsun. Max, seni anlamıyorum. Diana ve Nopa tatile gittiler ama beni almadılar. Nopa yerinde ben olmalıydım. O yüzden bir parti verebilirim. Dikkatli ol Smile. Seni uyardım.
Ice, gerçekten Smile'in partisine mi gidiyorsun?
Evet.
Bensiz mi?
Sen de parka bensiz gidiyorsun. Ben neden gitmeyeyim?
Tamam Ice, tamam.
Tamam pizza, tamam.
Erkek arkadaşlarımızın bizi ne kadar özlediğini düşünebiliyor musun?
Timur'la görüşmek bile biraz tuhaf geliyor. Çok uzun süre ayrı kaldık. Ondan biraz uzaklaştım.
Her şey güzel olacak Knopa. Bizi gördüklerinde gerçekten çığlık atacaklar.
Kesin onu öpmemi isteyecek. Ama ben utanıyorum.
Knopa, dalga mı geçiyorsun? Timur senin erkek arkadaşın. Her şey güzel olacak. Smile'ı çok özledim.
Diana, Knopa!
Sizi çok özledik.
Bronzlaşmışsınız. Biz yokken okulda neler oldu? Ah kızlar, bir sürü yeni haber var.
Nopa selam.
Selam Timur. Nasılsın?
Nopa, git ve ona yaklaş.
İyiyim. Tatilin nasıldı? Parti yapmışsınız.
Parti yaptık. Sakıncası mı var?
Gördüm, gördüm. Wow, Diana çok bronzlaşmışsın.
Kızlar, size anlatacak çok şeyim var. Merhaba Dima. Teşekkür ederim. Tatildeydim. Bronzlaştım. Bir sürü yakışıklı erkek vardı. Ama Smile'la olduğum için hiçbiriyle tanışmadım.
Dima, kızları dinlemeyelim. Hadi gidelim.
Kızlar, kızlar, Smile nerede? Muhtemelen kafededir. Ama haberin olsun Diana. Smile birkaç gündür biraz sinirliydi. Muhtemelen seni özledi. Kızlar, hadi kafeye gidelim. Soğuk latte içelim. Gidelim. Knopa, geliyor musun?
Ha Diana, Nopa, kafe bekleyecek. Sizinle konuşabilir miyim?
Merhaba Mike Hocam.
Sizi çok
özledik.
Kızlar, ben de sizi özledim ama tatile gideceğinizi bana neden haber vermediniz?
Yani Mike Hoca, her şey çok beklenmedik bir şekilde oldu.
Evet, çok spontaneydi.
Bir yere uçacağımızı bile bilmiyorduk.
Evet.
Ama bir dahaki sefere size kesin haber vereceğiz.
Söz.
Üzgünüm, bir daha olmayacak.
Umarım kızlar, yoksa yaz tatilinde bizimle gelemezsiniz.
Smile, seni bekleyen bir sürpriz var.
Öyle mi? Neymiş? Smile, kızlar gitmiş. Koridorda Diana ve Nopa'yı gördüm. Şu an Mike Hoca ile konuşuyorlar.
Mike Hocam, bunu bir daha yapmayacağımıza söz veriyoruz.
Sizin sözünüzü biliyorum. Hayda. Öyle mi? Umurumda değil. Smile, sakin ol. Umurumda değil. Smile.
Selam çocuklar. Smile, selam. Smile.
Geldin mi? Biraz daha tatile git.
Ne demek istiyorsun Smile? Bu ne demek? Ne oldu? Neden kızdın?
Bana haberleri anlatın.
Nopa, bir öpücüğe ne dersin?
Sonra Timur, evet kızlar.
Görünüşe göre Smile Diana'ya kızgın.
Of, Diana Smile'ı yanına almalıydı.
Max, Timur, Smile'ın nesi var?
Smile sana kırgın. Partilerinizi hikayelerinde paylaşmana gerek yoktu. Nopa da partideydi.
Smile, bu sadece bir tatil. Sizin de parti yapmadığınızı söyleme.
Yapmadım ama bugün bir parti vereceğim.
Tamam Smile, sakinleş. Ve bu arada sana bir hediyem var. Baksana. <laughs> Neden gülüyorsunuz?
Ne? Kuklalar mı? Diana, dalga mı geçiyorsun?
Hayır Smile, ne dalga geçmesi? Lady Bunny gibi yaşamaya karar verdim ve sen de benim erkek arkadaşımsın. Sen de bu kulaklarla gezeceksin. Çok havalılar. Galiba bugün parti olmayacak. Diana vaktinden önce döndü.
Ve Diana'nın Smile'la sorunları var.
Dima, bu seni ilgilendirmez.
Aslında aynı okulda okuyoruz ve burada olanlar herkesi ilgilendiriyor. Bak yeşil saçlı, duydun. Bu okulda olanlar herkesi ilgilendirir.
Knopa ve Diana'ya bakıyorum ve düşünüyorum da Belki biz de bir yerlere tatile gitmeliyiz.
Gidelim, gidelim.
Ne gidelim? Gitmek istiyorsanız siz de para vereceksiniz. Ne? Benim ödeyeceğimi mi sandınız?
Ödeyebilirdim Blondie. Sonuçta kaptanımızsın.
Evet, kesinlikle. Rüyanızda görürsünüz.
Anladık. Biraz tartıştınız.
Ama latte istiyoruz. Hey.
Bize latte yapın. Ice, müşteriler. Latte yap.
Pizza, duydun müşteriler. Latte yapar mısın?
Sen yap.
Hayır yapmayacağım, sen yap.
Ben de yapmayacağım.
Yeter.
Latte istiyoruz. Latte istiyoruz.
Yoksa Mike Hoca'ya bize servis yapmadığınızı söyleriz.
Tamam, 2 latte.
Yapacağım.
Hayır pizza, ben yapıyorum.
Ben yapacağım.
Pizza, gösteriş mi yapıyorsun?
Sen gösteriş yapıyorsun. Of, ne servis ama.
Sizin kavganızı izlemek istemiyorum. Bize latte verin çabuk.
Smile, bana kızmayı bırak artık. Bak, yaz tatili yaklaştı ve söz veriyorum bütün yazı seninle geçireceğim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Çocuklar, bebeğim geldi. Bugün parti olmayacak. Aferin Smile, aferin.
Zaten anladık.
Zaten anladık.
Senin evinde bir parti var. Lütfen.
Yeşil saçlı, hadi sizin evde bir parti yapalım. Daha önce hiç yapmamıştık.
Bizde olmaz. Her yer dağılacak.
Partiyi veren kişi... <laughs>
Yana, Diana ve Knopa'dan bıktım artık. Biz ders çalışırken onlar tatile gidiyor.
Evet, katılıyorum. Adalet yok.
Ama neyse, yazın kendimi dağıtacağım, görevlendireceğim. Her gün arkamızdan bulaşık yıkatacağım.
Layla, bu fikir harika.
Ve onlara her gün çarşafları değiştirtelim.
Evet, her gün.
Kızlar, Diana ve Nopa hakkında konuştuğunuzu duydum. Ama lütfen tuvalete girebilir miyim? Çok acil.
Başka ne duydun?
Ne zamandır o kapının arkasında duruyorsun Bronze?
10, tamam 20 dakika ama başka bir şey duymadım.
Bak Bronze, sakın burada duyduklarını Diana ve Knopa'ya söylemeye kalkma.
Yoksa yaz tatilinde sana da odalarımızı temizlettiririz, anladın mı?
Anladım.
Geç.
Teşekkürler kızlar.
Of Layla, her şeyi anlatacak.
Yana hiçbir şey anlatmayacak. Odamızı temizlemeyi istemiyordur.
Evet, yoksa onu gösteririm.
Evet kızlar, sizi burada boşuna toplamadığımı anlamışsınızdır. Sizi daha iyi çalışma yapabilmeniz için yeni Amigo kız formaları vereceğimi söylediğimi hatırlıyor musunuz?
Evet.
Evet, onları şimdiden görebiliyorum. Bugün bu formalarla çalışma yapacaksınız. İşte yeni Amigo formalarınız.
Hemen giyebilir miyiz?
Amigo kızlarımız çok güzel olacak.
Knopa, umarım bu Amigo kız formasıyla daha da sıkı çalışırsın.
Söz veriyorum.
Nasya, umarım artık çalışmalardan kaçmazsın. Söz veriyorum. Mary, bu yıl mükemmel bir Amigo kız olacağım.
<laughs>
<laughs> Gülmeyin, ciddiyim. Üzerimizi değiştirelim ve çalışalım.
Evet.
Evet.
Mike hocam.
Evet kızlar, bir şey mi oldu?
Evet Mike hocam. Korkunç bir şey oldu.
Bu okulda bize saygı duyulmuyor mu?
Duyuluyor ama sorun ne kızlar?
Bizce sadece tavşan takımına saygı duyuluyor.
Kızlar, nereden çıktı bu?
Nereden mi çıktı Mike hocam?
Tavşan takımının yeni formaları var.
Şimdi giyiniyorlar. Çok havalı olacaklar.
Bizim de yeni formalara ihtiyacımız var.
Hayatımız boyunca bu paçavralarla mı gezeceğiz?
Evet kızlar, sizi anlıyorum ama forma konusuyla ben ilgilenmiyorum.
Kim ilgileniyor Mike hocam?
Kızlar, formalarla ben değil, Diana ilgileniyor. Bütün amigo kızların formalarıyla o ilgileniyor.
Ne? Cidden Diana'nın bizim için yeni formalar alacağını mı düşünüyorsunuz?
Saçmalık bu.
Gidip Diana'ya neden tavşanların yeni formaları var da bizim yok diye soralım.
Gidelim.
Kızlar, Diana ile sorunu çözemezseniz müdüre gidersiniz.
Zafer! Zafer! Tavşan takımı süper! En iyisi!
Başarı bekliyor tavşanlarımızı.
Kızlar süper, harikasınız.
Zafer! Zafer! Tavşan takımı süper! En iyisi!
Başarı bekliyor tavşanlarımızı.
Kızlar, Diana'dan bize yeni formalar almasını isteyeceğiz.
İsteyeceğiz.
Zafer! Tavşan takımı süper! En iyisi!
Başarı bekliyor tavşanlarımızı.
Sizin için geldik.
Harika. Sanırım nedenini tahmin edebiliyorum.
Formalar hakkında.
Ne güzel. Yeni formalarınızı giymişsiniz.
Paçavralarla mı gezeceğiz? Kurbağalar, bu bizim sorunumuz değil. En iyi amigo kızlar olduğumuz için yeni formaları aldık.
Ve siz de kurbağa takımısınız. Herkesin yeni formaları olması gerektiğini biliyoruz.
O yüzden yarın yeni formalarımızı alacağız.
Yoksa sizinkileri alırız ve tavşanlar oluruz.
Kurbağalar, yeni bir formaya ihtiyacınız varsa nazikçe sormalısınız. Bu şekilde gerçekten bir yere varacağınızı mı sanıyorsunuz?
Peki
Peki formalarımız
alınacak mı, alınmayacak mı?
Tamam kurbağalar. Yeni formalar istiyorsunuz. Bir daha kirli numaralar yapmayacağınıza söz verin.
Hem de hiç kurbağalar. Yeni formalar için onlara böyle bir söz verecek miyiz?
Söz veriyoruz.
Kurbağalar, ne kadar kindar da olsanız size bile yeni formalar aldım. Poşetler rafın orada.
Diana.
Ne? Gerçekten onlara da mı forma aldın? Aldım Knopa. Rakiplerimiz güçlü ve güzel olmalı ki daha da fazla motivasyonumuz olsun. Hadi çalışmaya devam edelim.
Zafer! Zafer! Tavşan takımı süper! En iyisi!
Başarı bekliyor tavşanlarımızı.
Wow, harikalar. Teşekkürler tavşanlar.
Kızlar.
Biz sizinle konuşmuyoruz.
İnanamıyorum. Kurbağaların yeni formaları var. Bunu makaleme yazmalıyım.
Yeşil saçlı ne oldu? Asiler mi?
Hayır. Kurbağaların yeni formaları var.
Yine şu kıskançlık.
Zafer! Zafer! Kızlar, bugün iyi çalıştık. Baksanıza. Belki bugün benim evimde bir parti verebiliriz. Ne dersiniz?
Evet.
Parti mi?
Evet Smile. Bugün parti yapmak istemiştim.
Evet, güzel olur.
Harika. Artık tavşan kulakları takacaksın. Senin kız arkadaşın Lady Bunny.
Hep mi takacağım?
Evet Smile. Hep.
Spor salonu boşaldı mı?
Kurbağa takımı çalışma yapacak.
Kurbağalar her zamanki gibi formunda. Kabalar.
Onlara yeni formalar vermemeliydik.
Knopa, kabalık etmeye devam ederlerse formalarını geri alacağım. Spor salonu boşaldı. Elinizden geldiği kadar iyi çalışın.
En iyisi olacağız.
Kurbağa
takımı en havalısı.
Kurbağa
takımı yenilemez.
<laughs> Çocuklar, bu videoyu beğenin, kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve yeni harika videolarımızı bekleyin. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Keep the same energy.